Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. İkinci videoma hoş geldiniz. Herkes videoma hoş geldi arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
yüz abone özel P U B G videomuz. Bu video yüz abone özel. Arkadaşlar. Benden ne dilerseniz dileyin. Yeter ki beni iki yüz beni arkadaşlar bir milyon yapın yeter. Ben sizden başka bir şey istemiyorum. bir milyon olduğumuzda ne dilerseniz dileyin benden.
Killing spree for the blue team.
Bu arada herkesin yorumunu yapıyorum. Kanalına da abone oluyorum. Like atanları, abone olanları görüyorum. Devam edelim arkadaşlar hemen. Dikkatimizi bozmayalım. Scully'de kaldık. Ya nerede bunlar? Ya bak bizim oraya girdim. Bak canını yaktıracaksın sonra. Hemen arkadaşlar bakalım şuralara da. Lan ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Nereden sıkıyor bu hayvan?
No mercy!
Vay bak ben biliyorum. Şimdi kellesini koparmalı. Ne istiyor? O kadar. Canını bana yaktırmayacaksın. Oğlum. Çok iyi. Oğlum bak yeter artık ha. Gidin bak belanızı benden bulmayın. Diyecektim, öldüm. Arkadaşlar vin almazsam adam değilim lan. Ben olacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz direkt. Hemen boş durmayalım. Dikkatimize odaklanalım diyecektim. Hemen arkadaşlar çatıya çıksalar çatıda kellesini uçururum. Ben... Nerede lan bunlar?
Ben şimdi onu gidip almazsam. Kardeşim yavrum yavrum git. Lan git oğlum git. Şimdi arkadaşlar Kar doksan sekizde bekle. Bekle bekle daha dur dur. Bekle. Bekle bekle. Senin canını yakmazsam adam değilim ben.
Killing spree for the red team!
Oo, bakalım aslan parçası. Bakalım. Tam da vurmuştum. Şimdi arkadaşlar siz bana diyorsunuz Kar doksan sekizde bok gibisin diyorsunuz. Ama arkadaşlar gerçek bu. Bekleyin. Gerçek aslında arkadaşlar şimdi üç kişi dalıyorlar. Üçünü ben birden nasıl vurayım? Ben pro oyuncu değilim ki abi. Botum ben. Devam edelim. Birisi sesini açtı. Boş verelim. Biz oyunumuza neydi? Odaklanalım. Tam da kafasına gelmişti ha.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Boş durmayacağız dedik. Eee, bunlar beni çok sinirlendirdi. Al. Al. Şimdi sen beni bot zannediyorsun değil mi? Aslında pro oyuncuyuz kardeşim.
The red team is about to win!
Ben win almazsam ne demiştim? Eşeğim demiştim. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Hı? Değil mi? Buradaki botlarla bizi uğraştırıyor bak ara sıra.
Killing spree for the blue team!
Demedim mi arkadaşlar ben size? Beni sinirlendirmeyin. Ben pro oyuncuyum kardeşim. Sen beni sinirlendirince böyle olur işte böyle. Ara sıra devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an birinciyim diyecektim. Devam ediyoruz. Demedim mi ben size win almazsam adam değilim diye. Şöyle görün görün.
Hemen arkadaşlar, eğer kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu arada herkes kanalıma abone olup herkesin kanal yorumuna like atıp abone oluyorum. Bir dedim yüz aboneyiz, şu an yüz bir aboneyiz. bir milyon abone olduğumuzda istediğinizi yaparım. Herkesin yorumunu da yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.